Mordekaiser Jungle. İlginç. A D C zeitnot. Emin misin? Zeitnot dört yüz L P değil mi ya? Ne alaka? Vallahi o. Vallahi A D C zeitnot. Aynı oyuna gelmişiz.
Çok iyi durmuyor bu Caitlyn skin'i. Aynı oyuna mı gelmişiz? Aurora mısın sen? Jace banladım Aurora peki için.
Sen harika bir detaysın.
Olay olmaz belki matchup diye.
Sen harika bir detaysın Berkay. Chat. <laughs> Maçımda zeitnot var. Ee, o yüzden biraz ciddi oturuş. O yüzden ciddi oturuş. Ay YouTube. Aha kolon bılı bılı. Chat. Bu oyun iyi oynadık.
This region is teeming with wayward spirits.
Chat'i açtım. Hardcore feed. Saçma sapan müzikleri kapatalım.
Read about this.
Fiddle açık. Zeitnot'la aynı oyundayız Jota. Şu an hiç ilgi zamanı değil. Ellerim titriyor chat. Ellerim titriyor. Senle puanlarımız yakın. Bana denk gelmeyip nasıl Zeitnot'a denk geldin?
Spirits here are different from the ones in the Freljord.
Ee, Elon M M R'ım biraz yüksek olabilir. There is no escape.
Research takes
Geçenki maç Caitlyn değil. Caitlyn mi vardı bizde? Karşımdaki adam Grandmaster by the way. Caitlyn zeitnot evet. Neyse açtık partiyi.
the spirit.
Şimdi Morde Jungle nasıl olacak bilmiyorum chat.
Follow me. I'll help you. With eyes unclouded.
Ah be, ucundan tutmadı. Chat ben ne olur ne olmaz gidip şuraya bir ward atacağım. Bu adamı pek darlamayacağım. üç level gank yemek istememek top'a. Adam top'a path'liyor gibi görünüyor.
I'll do all I can to help you.
Adam top'a path'liyor chat. O yüzden salacağız bu wave. Aa. Erkenden bir bot gank'i geldi.
Open your mind.
Biz farm alacağız inşallah. İnşallah.
Leave me.
Bot lane bir anda jungle gap oldu.
See my way.
Allah kahretsin. Ya adamı Grasp'la tokatlamak istiyorum ama.
Eyes unclouded. Don't touch me.
Ups. Top feci diveable da.
Hope you don't mind the detour.
İşte dive'layacak setup'ta bir jungle'ımız yok.
So strange, yet so cute.
Adam Morde jungle aldı.
I appreciate the company.
Ben ilk Oblivion Orb almak istiyorum.
Open your mind.
Bu adamın healing'i beni geriyor çünkü. Evet, takımın haller feci. Kazanabilecek miyiz acaba? on beş gibi. Bakalım ya. Güzel. Bot lane'im kazanıyor. There is no escape. Evet, Elise en son top side'da göründü. Tam bot side'daymış.
Woke up early.
Sen eşşoğlu eşek bir çarsın. Bu oyun habaset ya. Bu oyun habaset chat.
Let me guide you home.
Adam hayvan gibi wave stackledi. Gelemem oraya. Hayır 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 hayır. Wave çok fazla. Wave çok fazla, hayır.
İşte gidiyorum.
Allah kahretsin.
Daha habasete çok yolumuz var. Bizim wave bokum gibi kalacak. Onu istiyor çocuk ama hayır, onu istemiyorsun.
Interesting choice.
Hayır lütfen. Lütfen tuhaf şeyler yapma. Hayır, I don't care falan değil.
Beyond the barrier. Hello, little spirit. With eyes unclouded.
Buranın I don't care'lik bir tarafı yok kanka. Sal bot lane hayvan gibi pressure kuruyor map'te işte. Ben de ölmedim top'ta, iyiyiz. Adam hala gidiyor. Click atıyor anasını satayım buraya. Seraphine falan da burada. Tamam, X P'sini aldık. Not bad. Adam ne kadar hızlı geldi ya. Direkt Mercs almış lavuk.
I quite enjoy my own company. Crossing over. My world! Open your mind. See my world.
Tamam, dünyanın en iyi gankini attı Elise top'a.
Thanks. I hate it.
Uf, çok iyi. Swap. Ağır trolü koydular. Evet, bilmem kudurmuşlar diye yorumladım. Ama işte ben şeyi hayal edemiyorum. Mesela Elise şu an çok da wow durumda değil.
I should write home, so my family knows I'm still alive.
Oyundan biraz düşecek. Ama ve lakin hani Mordekaiser jungle'la nasıl olacak? Bana divingo patlatabilirler. Benim dikkat etmem lazım. Perma weak side oynayacağız çünkü. Adamlar Drake'de. Kai'Sa resetleniyor.
Pirates are so lucky they're not people.
Flash'ı yok Aatrox'un. Flash ultisi yok. Bu wave'i alıp kaçov yapmamız lazım. Çok iyisiniz. Bayağı bir kaynak aldı ya Berkay. Güzel. Güzel. Push'la vuracağız kuleye birlikte.
I do. With eyes unclouded. Would anyone notice if I just left?
Botu freeze'liyor bu adam. Top'tan devam mı edecekler? Bu adam botu freeze'liyorken midin arkasında duracağım ben.
You'll be safe here.
Vur hadi. Nice. Nice. Freeze'lesin chat. Gidip bu freeze'i tek başıma bozamam orada. Weak sides. Weak.
This is field research.
Aldık mı ya bu kuleyi? Yok. Seraphine'in wave clear'ı var. Ama buradayım. Aatrox hala bozmadı o freeze'i. Koyduk map'in.
Beyond debate.
Sen freeze'le canım kardeşim. Sen freeze'lemeye devam. Adam tilt oldu. Top freeze'i koyduğu için. Neden bu kadar tryhard'ız?
Sounds, the spells.
Zeitnot'la aynı takımdayız çünkü o yüzden.
This.
Map'te kule kalmadı. Ve dakika on üçteyiz chat. Map'te kule kalmadı. Hayvan gibi siege attık ve Mordekaiser jungle'ımız var.
Open your mind.
Mid'e doğru geliyorum. sekiz saniye ultim. Ya da bir wave daha pushladım top'tan.
Spirits here are different from the ones in the plane.
Allah.
Between worlds.
Pardon. Avuç içim kaşınıyor. Para gelecek. Aha dungeon'ını aldı.
Crossing over. And you're in my realm now. Follow me. I'll help you. Cheers.
O böyle patlatırlar adamı.
We're all just a collection of skeletal bones held together by sinew and muscle.
Amacım kanon almaktı bu arada.
At least I'll be a spirit in my next life.
Adam T P attı. Adamın T P'sini bozamıyoruz zaten chat. Neyse Aatrox'un da T P'si yok. Aman diyeyim. Aman diyeyim, dikkat et.
Oh.
Buradan on bir level olalım chat o. Adam niye bu kadar hızlı?
I like when it's quiet. I can hear myself think.
Bu adama tek atamayız ya chat. Bu adamın karakteri çok salak. O yüzden buna tek atamayız. Hatta Elise Base'den top'a gelecek.
Still, my friend.
Ne dediniz o işe?
I'll do all
Hey hey. Orada bir şeyler oluyor. Tamam, kazandılar orayı. Ay Berkay'ın cana bak.
I have better things to do.
Triple, okay. Morde jungle, I guess.
Even more. Beyond the veil.
In my sight.
Hadi alameti açıp bitirek ya. Demolis'i vurmayayım bence ya. Hop, kanonlar alındı mı chat'to?
İşte gidiyorum.
Between worlds. Hope you don't mind the.
Çok iyi be. Oo.
I appreciate the company.
Hop. Feci üstünlük ha. Oğlum çok iyi weak side oynuyoruz ya chat. Dünya en iyi T P'si.
I do love here. I love drama.
Oh, Sex Dungeon'ı.
These turrets are not conducive to my work. Crossing over.
Patlattık. Oğlum base atmadım la. üç K gold'um var. G G elli gold'u da ben aldım. Lezzetli. G G. Lezzetli bir maçtı. Video oldu. Hi YouTube oldu burası. Burası Hi YouTube. yirmi bir puan. Lezzetli. Lezzetli. on K vurmuşuz. Kafi. You got me. You got me. Mwah. Bye.
You let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable.